Evet, toz şeker merak edenler için on yedi bin beş yüz rupi. iki ile çarpıp üzerine biraz daha eklemeniz gerekiyor fiyatlara. Yani on yedi buçuk otuz beş yapar normalde. otuz beş kırk arası bir şey yapıyor. otuz yedi otuz sekiz herhalde. Öyle bir şeydir. Şurada da sıvı yağlar var. Bu da poşetlerde, yani plastik şu şekilde, kilosu yirmi diyor. yirmi bin rupiye. Bu da kırk küsür lira yapıyor. Burada farklı olanları var. Bu kızartma için. Şuradaki kızartma için. Bu da otuz beş bin rupi diyor. Bu bayağı pahalı. Yani burada fi-, genelde marketlerde fiyatlar pahalı arkadaşlar. Marketler daha pahalı oluyor. Yerel satış yerlerinden alırsanız daha ucuza bulabilirsiniz. Yani burada da çeşit çeşit pirinçler var. Kalitesine göre fiyatlar fark ediyor. Ama alacaksanız dediğim gibi yerel yerlerden almaya çalışın. Çünkü marketler, yani Jakarta bölgesi için marketler gerçekten pahalı. Diğer yerlerden alırsanız ucuza bulabilirsiniz. Bunlar coconut oil, soya yağı. Şu mısır özü yağı arkadaşlar, mısır yağı. yüz yirmi yedi bin rupiye. Bir litresi. Bu da iki yüz elli liranın üzerinde yani. Soya, ayçiçek yağı bir litresi yüz bin rupiye. Bu da iki yüz liranın üzerinde. Burada yine var ayçiçek yağı, bu daha ucuz. elli üç bin beş yüz. Bu da yüz liranın üzerinde. Bir litresi. Burada da var bir litre yüz yedi bin. Yani iki yüz liranın üzerinde. Bakın mısır yağı yüz yirmi bir bin rupiye. iki yüz elli lira.
Oh, buradaki zeytinyağları aşırı tuzlu. üç yüz otuz iki bin diyor. Bir litre zeytinyağı üç yüz otuz iki bin. yedi yüz lira neredeyse. Evet, neredeyse dört yüz bin. sekiz yüz liranın üzerinde. Şunlar biraz daha ucuz. Ama bunlar da yarımlık. Valla çok farklı marketlere gidiyorum. Burası daha pahalı bazı ürünleri. Bazı ürünler ucuz oluyor, bazı ürünler pahalı oluyor. Marketten markete her ürün değişebiliyor. Evet, şimdi baharatlara gelelim. kırk gramlık. Yani bütün fiyatları iki ile çarpıp üzerine biraz daha ekleyin arkadaşlar. Burada sanırım çorbalar var. Bizdeki şu hazır çorbalar gibi çorbalar. Burada mantar var. Tabii burada bize göre salça bulmak büyük sorun. Şunlar İtalyan malı yazıyor. Böyle domates püresi, domates, doğranmış domates filan bulabilirsiniz. O da her yerde bulamazsınız, onu da söyleyeyim. Ve buradaki ürünler de işte fiyatları bu şekilde. dört yüz on gram hazır kesilmiş domates.
Burada zeytin var. yüz liranın üzerinde. O da dört yüz gram. Evet. Bezelye ve mısır. Şurada da buranın fasulyesi. Kırmızı fasulye. Bu da doksan lira. Şurada yine İtalyan malları var. Yani ama burada şey olmuş. Nohut var. dört yüz grama yetmiş liraya yakın. Burada da konserve var. Domates soslu falan filan bir şeyler deyip duruyor. Burada mısır. Çok fazla çeşit yok zaten. Şimdi burada ıslak mendiller var. Islak mendil, ıslak havlu. Onun fiyatlarını da çekeyim. kırk küsür lira bunlar. Burada biraz daha ucuz ama az. Yanlış hatırlamıyorsam Türkiye'ye göre pahalı burası. Şunlar var. Fiyatları şöyle peçete. Bir alana bir bedavaymış bu da. Bu da yetmiş lira civarı. Şu bir tanesi elli liraya yakın. Şunlar otuz beş liraya yakın. Bu da kırk beş liraya yakın. Evet, burada da kağıt havlular var galiba. yetmiş küsür.
Bu da tuvalet kağıdı. on altı sekiz yazmış. sekizli üç yüz kullanım. Bu da indirim yazıyor. Normalde yetmiş iki beş yüzmüş. elli yedi bine düşürmüşler. elli sekiz bin. Bu da yüz yirmi yüz otuz lira civarı bir şey. Burada var elli bin lira neredeyse. Bu da yüz liranın üzerinde. Bu da onlu. Evet. Burada da unlar var. Unun kilosu da yaklaşık otuz liraya yakın. yirmi sekiz otuz lira civarı. Bu da otuz liradan fazla.